Bu dersimizde de chat sayfamızın tasarım. Tasarımımız bu şekilde olacak. Mesaj gönderme, fotoğraf ekleme, mesaj yazma, text içeriği, geri butonu, resim ve isim. Hemen başlayalım. Mesaj Activity diye bir sayfa açmışız biz zaten daha önceden. Mesaj Activity'mizin tasarım kısmına geliyoruz. Önce buna en üstte bir toolbar oluşturacağız. Önce şurayı bir relative layout yapalım. Hemen bir toolbar ekleyelim en üstte. Toolbar. Match parent yüksekliği de elli beş yapalım. elli beş. Şöyle geldi. Buna bir I D verelim. Toolbar diyelim yine. Geri butonuna e, kapatıp biz kendimiz bir geri butonu ekleyelim buna. E, navigation ikonu transparan diyelim ki görünmez olsun. Toolbar'ımızı kapatmayacağız. E, toolbar'ımızın içine, pardon, şunu da düzeltelim, biz toolbar dedik ama Android'in kendi toolbar'ı gelecek. Şimdi image buton, circle image ve text view olmak üzere üç tane farklı sınıf ekleyeceğiz. Image buton, bunun hemen altına circle image, şimdilik wrap content diyoruz. Text view, wrap content, wrap content. Şuraya bir parantez ekleyip slash tuşuna bastığımızda toolbar'ın içine ekledi bunları, bakın. Şimdi bu bir image buton. Bu bir circle image. Yani bir resim. Biz buna bir geçici resim ekleyelim. Ne diyelim? Profil diye vardı daha önceden hatırlarsanız. Bakın bir profil ekledik. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım şimdilik. Text view'imize şöyle bir e, ne yazalım? Salih Gün Görmez. Gün görmez. İsmin geleceği yerde belli olsun. Şimdi biz resme wrap content, wrap content dedik. Bunun boyutunu ayarlayacağız. Ne diyelim? altmışa altmış büyük mü oldu? elliye elli diyelim. Buna bir I D verelim.
Profil resim diyelim. Bakın bu buraya geri tuşu gelecek. Bu sebeple şu drawable e, klasörü içine bir geri tuşu ekleyeceğiz. Back yazarsak çıkabilir. Çıktı. Bunun rengi tabii ki gri olacak. Geri. Şuraya hemen ekleyelim onu. Background geri. Onu da ekledik. Bunun ölçülerini de bir önce wrap content diyelim. Bakalım nasıl duracak. Büyük mü küçük mü? Şimdilik fena durmuyor. Bunların arasına biraz mesafe ekleyelim. Start diyeceğiz hepsine. Start. Yani margin start beş on diyelim. Şuraya bir margin start diyelim. on beş diyelim. yirmi beş. Tamam. Şimdi aralarında mesafe de var. Şurayı biraz daha genişletelim. altmış diyelim. Daha geniş dursun. Geri tuşumuz biraz küçük olmuş. Onu yirmi beş desek otuz nasıl olur? Evet, otuza otuz daha iyi oldu. Buna da bir I D verelim. Geri tuşu diyelim. Şunu kalınlaştıralım. Bakın text yazdığımızda e, stili geliyor, boyutu geliyor, rengi geliyor. Stil bold olsun. Tekrar text yazalım. Color siyah olsun. E, tekrar text yazalım. Boyutunu text on altı desek e, şimdilik fena durmuyor. Tabii bir revize yaparız daha sonra. Çerçeve verdik. Bakın çizgisi çıktı. Üst tamam. Hemen alt, alta bir regular view, yani yayınlama aracı, yayınlama kısmı. Regular view match parent, match parent, yayılabildiği kadar yayılsın. Below komutu ile bunun altına alacağız. Şu toolbar'ın altına alacağız. Toolbar'ın altına aldık. Şimdilik kapatalım. Relative layout açıyoruz tekrar.
İçine tabi relative layout'un tekrar arasına yazacağız gerekli komutları. Bu şekilde. Bakın burada kapatmadık slash'la. Açık kaldı burası. Burayı kapattık. Edit text. Hemen altına image image view image view daha ekleyeceğiz hemen altına. Kopyasını alalım. Bakın. Şimdi bunları bir aşağıya alalım önce. Tabi bir I D verelim. I D. I D'den önce below komutu ile regular'ın altına alacağız. Regular'a bir I D vermemiz gerekiyor. Regular mesaj diyelim. Mesaj kısmındaki regular olduğu için bunun altına ya da şöyle yapalım biz bunu. Bunun altına almayalım. Diyelim ki bottom true diyelim. Bu en alta kendisi alsın. Bunu onun üstüne alalım. Above komutu ile. Şimdi relative'e bir I D vereceğiz mecbur. Relative diye verdim bir I D. Bunu da onun üzerine alırsak bu şekilde yerleşmiş oluyor. Kapatalım arkadaşlar. Şunları kapatalım. Şunu bir e, mesaj gönderme logosu ekleyelim önce. Bunun gibi bir şey ekleyeceğiz. Go desek ne çıkacak? Sender deselim diyelim. Evet, bakın. Bunu belirgin bir renk yapalım. Şöyle bir renk olabilir. Gönder diyeyim ben bunun adına. Şuna ekleyelim. Background gönder. Bunu da en sona atalım. Bu aşağıda end end bakın şu true dedik mi en sona attı. Ee, vertical desek biz buna center vertical true. Bakın ortaladık. Şimdi boyutunu da ayarlayalım. otuz otuz diyelim. Fena durmuyor. En sona ucu gitmiş. Onu biraz geri alalım. End komutuna yazalım. Margin end on. Tamam.
Şimdi edit text'imize gelelim. Edit text'imizin içine hint diyelim. Hayali bir mesaj yazalım. Şunu diyelim. Mesajınızı girin diyelim. Bunun rengini text color şimdilik siyah diyelim. Yüksekliği kırk beş olsun. Burası match parent olsun. Uzayabildiği kadar uzasın. Yani end diyeceğiz. Margin end. Margin end kırk beş. Şöyle okun üzerine gelmesin. Start, margin start beş santim. Bakın ana sayfanın rengini değiştirmek için şu en baştakinin olduğu yere geliyoruz. Background. Önce bir bunu atalım. Sonra resim atmayı göstereyim. Açık gri atalım biz. Background beyaz yapalım. Background'ını. Mesaj alanı bir görünsün önce. Bakın mesaj kısmı başa çok yakın. Bunu padding komutuna girerek buraya bir sekiz diyelim. Bakın başlangıçtan uzaklaştırdık. Şimdi şu yukarının beyaz olması gerekiyor. Buraya bir beyaz diyelim şimdilik. Şu renk çok çirkin oldu. Bunu değiştireceğiz. Boyutunu otuz beşe otuz beş yapalım. Şunun kenarlarını biraz oval yapalım. Hemen bakalım. Bak kenarları oval. Bunun bir kopyasını, hatta şurada var. Biz şu oval olan bir kopyasını alalım. Tekrar buraya yapıştıralım. Bakın. Şunu copy paste mesaj çerçeve diyorum. Hemen rengini beyaz yap, şey açık gri yapalım. Şey stroke rengini. İçini, içini beyaz yapmak için şuraya bir parantez açıp solid Android, bakın direkt çıktı zaten Android color beyaz. İçini de beyaz yaptık. Bir bakalım bu nasıl görünecek bunu çağırdığımızda. Şimdilik burada dursun. Kapatalım şu gereksiz şeyleri. Şuraya mesaj girdi kısmına çağıracaktım. Şu background'ı sileyim, ona yapıştırayım.
Kenar mesaj çerçeve. Bakın kenarı fazla oval oldu buranın. yirmi diyelim. Tekrar bakalım. Hemen güncellemiyor fark ettiyseniz. Bazen böyle hatalar olabiliyor. on dedik. on da çok mu az oldu? on daha iyi oldu gibi. dört diyelim kalsın. Böyle iyi gibi. Şunu biraz daha geri yapalım. kırk beşten elli beş diyelim. Şu, e, pardon. End'den uzaklaştıralım. elli beş diyelim. Şundan uzaklaşsın biraz. Tamam, böyle daha iyi oldu. Zeminden de biraz uzaklaşsın. Margin bottom beş diyelim. beş çok oldu. iki. Bir tık uzaklaşsa yeter. Tamam. Şu içeriye resim atmayı göstereyim ben size hemen. Mesela Google'a geldik. WhatsApp back, background dedik. WhatsApp background dedik. Görsellere geldik. Mesela şunlardan birini seçtik. Bakın WhatsApp background resmi. Resmi farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne kaydettik. Masa üstüne geldi. WhatsApp diyeyim ben buna. İsmini kolayca anımsamak için kopyasını alıyorum. Kopyaladım. Chat uygulamama geldim. Drawable'ın içine paste komutuyla yapıştırıyorum. Bu kadar. Şimdi buraya çağırmak için de WhatsApp yazıyorum. Bak şu color'ı sileceğim tabii ben buradan. Background'ı tekrar yazalım. Background WhatsApp. Bakın arka plana WhatsApp resmi geldi. Yani arka plana resim eklemek çok kolay. Siz de bu yöntem ile ekleyebilirsiniz. Şurayı çok uzaklaştırmışım. Bu fonda çok daha belli oldu tasarım. Hemen elli diyelim buna. Biraz daha uzat. Tamam. Şunu biraz daha büyütebilirsiniz. Arkadaşlar şuraya bir fotoğraf ekleme ikonu ek-, ekleyecektim. Bunu o yüzden eklemiştim. Onu unuttum. Drawable'ın içine vektör foto yazalım. Bakın fotoğraf ekleme simgesi geldi. Ben bunu seçiyorum. Bunun rengini de gri yapıyorum.
Photo diyorum bunun adına da. Finish. Photo diyorum. Bakın, photo diye bir simge geldi. Bunu otuz beşe otuz beş yapalım. Şuraya kadar çekelim. End diyorum. End true. Ee, margin end diyorum. elli diyorum. elli beş. Bunu ortalayalım. Bakın, şurada bir komut girmiştik. Yukarıdan aşağıya ortalamak için. Center vertical diye bir komut. Hemen bunu bunun içine yapıştırıyorum. Yukarıdan aşağıya ortalıyor. Şunun içinde yapıştıralım hemen. Bu da ortalansın. Bu da ortalandı. Bakın, silik bir şekilde oldu. Rengi biraz daha koyu gri olabilirdi. Hemen kendi simgesi üzerine tıkladım. Şuradan griyi biraz daha arttırdım. Bakalım, daha iyi durdu. Tasarım kısmımız buraya kadardı. Şuradaki kırmızı hataları üzerine gelip gerekli komutları otomatik eklemesini tıklayarak Ctrl Shift Enter'la da yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.